Başladı mı?
İyi akşamlar, Turkcell'e hoş geldiniz. Ferda ben. Size yardımcı olabilir miyim?
Sevda Hanım kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, ben şey diyecektim. Geçen sene ben çıtlık seyre gittim idi, üstüze. Orada ben şeyimi yitirdim, hattımı yitirdim. Dirgeni de aradım aradım, diktim diktim, çalların arasını bulamadım. Dün gece de şey dedik, akal arsıla tövmeken çöreği dedik. O da dedi, Mustafa dedi, bir dahaki sefere dedi, deli batırma edelim dedi. Hattımı bulamadım. Şimdi ben bu hattımda, benim bu hattımda bir şeyim var mı, internetim var mı bir bakıverseniz.
Tabii ki efendim. 530 014 33 79 muydu numaramız?
Evet evet öyle.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Mustafa Okutucu.
Mustafa Bey, kontrol ettiğimde şu anda hattınızla alakalı internet paketiniz ne kadar var kontrol ediyorum.
Kontrol et bakalım. Şey işte buradan Ermeni'ye gittim diye evvel gün pat pata bindim de şey Nabi yapan vardı Ermeni'de, o da mutavucacen Mustafa dedi. Aman kız dedim, hemen ne koyacağım oradan oraya dedim, sen de gel diyor, biraz yardım ediver bana diyor. Senin evin önünde sekizedir, firek varsa der, ikisini der alavere der, deli batırma edelim der. Gayrı orada karnımızı doyurduk. Oradan bir internet alayım telefonuma dedim idi, unutmuşum. On der benim haberim yok ha, siz yükleyivermişsiniz enderden, sağ olun bağlı. Nereye?
Mustafa Bey, kontrol ettiğimde şu anda 10 megabaytınız vardı. 10 megabaytınız bittikten sonra 1 gigabaytınız varmış. Dışarıdan sizlere hediye olarak gönderilen. Şu an onunla kullanım yaptığınızdan kaynaklı hattınızla ilgili olarak kontrol ettiğimde bakın bana 200 megabaytlık bir internet taşıma söz konusu.
Tamam. Şimdi ben bir şey daha soracağım. Geçen sene ben hattımı yitirdim ya, ben öteki hattımı kullanırdım. Turkcell'di emme şey yoktu. Fatura yoktu onda. İşte şey dereye gittiydik. Orada şey haşaların içine kattımıydı. Kelek bostan topladık. Darı topladık. Haşaların kimisini yerde sürüdük. Dedenin yokuşuna da filan. Orada bulamadım. Hattımı yitirdim. Geçen sene derim kaymakam kömür dağıtırdı. Odun dağıtırdı. Bu sene kaymakam dağıtmayacak mı ki? Haberiniz var mı? Ha bir aranda bir soru vereyim.
Anladım Mustafa Bey. Şu an hattınızla alakalı internet paketiyle alakalı bu şekilde 200 megabaytlık bir aşımınız var. Onu da şu an için kullanabilirsiniz efendim.
Ha iyi, sağ olun bağlım, sağ olun bağlım. Ender de arkadaşlarınıza bol bol selamımı söyleyin, bol bol selamımı söyleyin.
Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Bey.
Bunlara gelirseniz buyurun gelin de çay demleyivereyim. Buyurun gelin öyle bütün arkadaşlarınızı çağırın gelin burada. Monamgil var, anneannemgil var, babaannemgil var. Ondan sonra benim Ermenek'ten Nabi Abam var. Nabi Abama gitme kız dedim, bir sene daha dur dedim. Aman kız der, Ender'den uğrayacağım hemen der. Gelip gelip dedi bu köydedir, deli batırmamı yiyeceksin der. E ne olmuş kız yedinize dedim. Sağ olun bağlım, sağ olun.
Sizler de sağ olun Mustafa Bey. Çok teşekkür ediyorum anlayışınız için. Arkadaşlarıma selamlarınızı ileteceğim ben.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Mustafa Bey'e de selamlarınızı iletiyorum.
Şey etti mi de akşam hamur mayaladı mı da cınna hamur mayaladı mı da karı koyunaya gittiydi. Sabahtan cınna da gayrı hamurla şey ettim, mayalı bir ettim. Gittim gayrı şey çağırdım geldim. De aralıkta iki tane komşu vardı. Onlar da kuru fileyle uğraşırlar, çıtlığıyla uğraşırlar, sumağıyla uğraşırlar. Gayrı sabahtan cınnadan işte mayalı bir ettik de yedik. Ondan sonra gayrı işte bağlım bir dahaki sefere ne yiyeceğiz işte ne bulursak yeriz buralarda.
Anladım efendim. Çok teşekkür ediyorum sizlere anlayışınız için.
Sağ olun, biz de teşekkür ediyoruz. Gidin sağlığıyla kendinize iyi bakın bağlım. Monamın da selamı var.
Sizler de kendinize çok iyi bakın Mustafa Bey. Çok sağ olun efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın. İyi akşamlar diliyorum size.
Hoşça kalın, hadi bağlım. Monamın da selamı var. Hadi bağlım.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Hoşçakalın efendim.